Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el-Kıyame Suresi bir ile elli altı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş beş El-Kıyame. Mekke'de nazil olan bu sure kırk kırk ayettir. Adını ilk ayetinde geçen El-Kıyame kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Kıyamet gününe yemin ederim. iki. Kendini kınayan, pişmanlık duyan nefse yemin ederim, diriltilip hesaba çekileceksiniz. üç. İnsan, kendisinin kemiklerini bir araya toplayamayacağımızı mı sanır? dört. Evet, bizim, onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. beş. Fakat insan önündekini, kıyameti, yalanlamak ister. altı. Kıyamet günü ne zamanmış? Diye sorar. yedi. İşte, göz kamaştığı. sekiz. Ay tutulduğu. dokuz. Güneşle ay bir araya getirildiği zaman. on. O gün insan, kaçacak yer neresi? Diyecektir. on bir. Hayır, hayır, kaçıp sığınacak yer yoktur.
Gözünüzü açın. Ne zaman ki can köprücük kemiğine dayanır. yirmi yedi. Tedavi edebilecek kimdir? Denir. yirmi sekiz. Can çekişen, bunun gerçek bir ayrılış olduğunu anlar. yirmi dokuz. Ve bacak bacağa dolaşır. otuz. İşte o gün sevk edilecek yer, sadece Rabbinin huzurudur. otuz bir. İşte o, peygamberin getirdiğini doğru kabul etmemiş, namaz da kılmamıştı. otuz iki. Aksine yalan saymış ve yüz çevirmişti. otuz üç. Sonra da çalım sata sata yürüyerek kendi ehline, taraftarlarına gitmişti. otuz dört. Layıktır, o azap sana, layık. otuz beş. Evet, layıktır sana, o azap, layık. otuz altı. İnsan, kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? otuz yedi. O, döl yatağına akıtılan meninin içinden bir nutfe, sperm, değil miydi? otuz sekiz. Sonra bu, alaka, aşılanmış yumurta, olmuş, derken Allah onu, insan biçiminde, yaratıp şekillendirmişti. otuz dokuz. Ondan da iki eşi, yani erkek ve dişiyi var etmişti. kırk. Peki, bunları yapan, Allah'ın, ölüleri tekrar diriltmeye gücü yetmez mi? Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.